Tüp mide ameliyatı obezite tedavisinde en sık yaptığımız ameliyattır. Ameliyat laparoskopik olarak yapılıyor. Laparoskopik olarak midenin yaklaşık dörtte üçü alınarak yapılan bir ameliyattır. Ameliyat yaklaşık kırk beş dakika bir saat sürüyor. Ameliyattan sonra iki üç saat biraz fazla ağrı oluyor. Ama sonrasında ağrı çok çabuk geçiyor laparoskopik ameliyat olduğu için. Mide ameliyatından sonra asıl kilo vermesinin nedeni midenin fundus dediğimiz bölgesi. Burası beyne açlık sinyali gönderiyor ve metabolizmayı düzenlemede görevlidir. Ameliyatla biz orayı alınca beyne açlık sinyali gitmiyor. Dolayısıyla vücut hızla yağları yakıyor. Yani midenin bu bölgesi karın içinde durduğu zaman siz aç kalsanız bile, diyet yapsanız bile vücut yağları yakmıyor. Asıl etkili olan midenin küçülmesi değil, midenin fundus bölgesinin alınmasıdır. Vücut kitle indeksi kırkın üzerinde olan herkes tüp mide ameliyatı olabilir. Ama vücut kitle indeksi otuz beş ile kırk arasında ise obeziteye bağlı herhangi bir hastalık eşlik ediyorsa yine ameliyat edilebilir. Yani bu şu demektir aslında. Obezite herkese aynı oranda zarar vermiyor. Bazen beş on kilo bile karın çevresindeki, biz buna santral yağlanma diyoruz, şeker, tansiyon gibi hastalıklara sebep olabilir. Dolayısıyla buradaki kriterler esnetilebilir. Vücut kitle indeksi kilonun boya oranı ile ölçülen bir testtir. Aslında çok doğru bir kriter değildir. Muhtemelen gelecekte obeziteyi değerlendirebilecek çok daha iyi testler, kriterler çıkacaktır. Bel kalça oranı örneğin önemlidir. E, vücut kitle indeksine biz kiloyu boyun karesine bölerek buluyoruz. Ama dediğim gibi bu her zaman doğru bir kriter değildir. Obezite cerrahi, obezitenin ameliyat ile tedavisidir. Bunlar ikiye ayrılıyor. Bir e, gıda alımının kısıtlanması, e, bir de gıda emiliminin azaltılması esasına dayanır. Gıda alımı azaltılması e, sleeve gastrektomi dediğimiz, yani bariyatrik cerrahi ile olur. Gıda emiliminin azaltılması da bypass dediğimiz geçişin hızlanmasıyla olan ameliyatlardır. Ameliyat olur olmaz zaten hasta hızlıca kilo vermeye başlıyor. Genelde hastanede yatarken o iki üç günlük süre içinde zaten beş kilo vermiş oluyor. Başta çok hızlı kilo veriyor. Sonra böyle ideal kiloya yaklaştıkça kilo vermesi yavaşlıyor. Hatta ikinci, üçüncü ayda kilo verme durur gibi oluyor. Ama eğer ki doğru bir ameliyat yapılmışsa hasta bir buçuk iki yıla kadar kilo vermeye devam ediyor. Doğru ameliyat dediğimiz midenin fundus bölgesi, yani insan yemek yedikçe balon gibi şişen ve beyne açlık sinyali gönderen bölgenin tamamen alınması lazım. Çünkü tekrar kilo alan hastalarda ikinci bir fundus oluşuyor.
Ameliyattan sonra en sıvıdan en katıya geçiş şeklinde bir diyet programı veriyoruz. Şöyle özetleyebiliriz. Birinci hafta berrak gıda haftası, ikinci hafta kıvamlı çorbalar, üçüncü hafta artık püre halindeki gıdalar da alınabilir. Dördüncü haftadan itibaren de her şeyi yiyebilir hasta. Yani aslında yirmi birinci günden itibaren hasta tamamen normal gıdaya geçebiliyor. Tüp mide ameliyatı laparoskopik bir ameliyat olduğu için çok fazla ağrılı değildir. Ağrı genelde ameliyattan sonraki ilk iki üç saat biraz fazladır. Ertesi güne genelde ağrı kalmıyor laparoskopik bir ameliyat olduğu için. Fıtıklaşma ihtimali de çok düşüktür. Biz artık e, eskiden mesela on beşlik trokarlardan yapıyorduk. Şimdi on ikilik trokarlardan yapıyoruz. Fıtıklaşma ihtimali de pek yok. Tüp mide ameliyatından sonra alkolü bir, bir ay öneriyoruz. Bir ay içmemesini öneriyoruz. Sigara yasaklamıyoruz. Ameliyat hemen öncesi ve ameliyat sonrası e, bırakılan ya da içilen sigaranın ameliyata pek bir etkisi yok. Biz hastanın dreni çektiğimizde su geçirmez bant yapıştırıyoruz. Yani iki gün sonra hasta eve giderken duşunu alabiliyor. Genelde hastalarımız üç dört gün sonra eğer çok ağır bir işte çalışmıyorsa üç dört gün sonra işe gidebiliyorlar. Kişiye göre değişiyor ama yani garanti diyelim bir hafta on günde işe başlayabiliyorlar. Ameliyattan sonra ağırlık kaldırmayı biraz erteliyoruz. Ama normal kardiyo şeklinde sporu ameliyattan bir hafta on beş gün sonra başlayabilir. Tüp mide ameliyatından sonra kontroller birinci hafta, birinci ay, üçüncü ay, altıncı ay ve on ikinci ayda kontrolleri yaptırıyoruz. Ameliyattan sonra üçüncü ayda ve on ikinci ayda kan değerleri ve vitamin değerlerine bakıyoruz genelde. Tüp mide ameliyatından sonra ilk başta hasta çok hızlı kilo verir. İdeal kilo yaklaştıkça kilo verme yavaşlıyor. İdeal kilo varınca da genelde kilo verme duruyor. Dip noktadan sonraki bu yaklaşık bir buçuk iki yılda ulaşıyor. Dip noktadan sonra hasta yaklaşık bir beş on kilo alır ve orada sabitlenir. Usulüne uygun yapılan sleeve gastrektomide mide tekrar büyüme ihtimali düşük. Yani midenin fundus bölgesi alınmışsa midenin tekrar büyüme ihtimali düşük. Ameliyattan sonra kilo alımı daha çok sıvı bazlı şekerli gıdalarla alakalıdır. Örneğin kola, meyve suyu bu tür gıdaları yasaklıyoruz. Tüp mide ameliyatından sonra yine her zaman yine biz normal yaşamdaki gibi doğal gıdaları öneriyoruz. Tekrar kilo alan hastalar genelde kola, enerji içecekleri gibi sıvı şekerli gıdalardan dolayı oluyor.
Ameliyat öncesi obezitenin ağırlığına, kişinin yaşına bağlı olarak belli oranlarda sarkma olabilir. Kişi ne kadar genç ise ve kas kütlesi fazla ise o oranda sarkma daha az oluyor. Sarkmayı en aza indirmek için ameliyat sonrası protein takviyesi öneriyoruz, spor öneriyoruz ama en önemlisi erken yaşta ameliyat olursa sarkma çok az oluyor. Ameliyat laparoskopik olduğu için hasta normal egzersizlere çok çabuk dönüyor. Ameliyattan bir gün sonra hasta normal yürüyor. üç dört gün sonra da tamamen normal hayatta dönebiliyor. Ameliyattan bir hafta sonra koşu şeklinde spor yapabiliyor. Sadece ağırlık kaldırma şeklindeki sporları bir, bir ay erteliyoruz, bu kadar. Hemen hemen bütün hastalarda ameliyattan sonra saç dökülmesi oluyor. Özellikle üçüncü, dördüncü ayda hastalarımızı bayağı tedirgin edecek düzeyde saç dökülmesi oluyor ama bu mutlaka geri geliyor. Genelde bunu en aza indirmek için biyotin, vitamin desteği veriyoruz. Ama sonrasında genelde hiçbir zaman sorun oluşturmuyor. Obezite başlı başına tansiyon ve nefes darlığı sebebidir. Bize gelen hastaların hemen hemen çoğu nefes darlığı var ve bir şekilde astım teşhisi konulmuş, astım tedavisi alıyor. Ameliyat ile bunlar tamamen geçiyor, tamamen iyileşiyor. Dolayısıyla engel değildir. Ama çok ileri nefes darlığı, onu bazen göğüs hastalıklarına refere ediyoruz hastayı. Gerekli önlemleri alarak tekrar ameliyata alıyoruz. Tüp mide ameliyatı kilonun sebep olduğu bütün hastalıkları tedavi eder. Bunların en başında hipertansiyon, diyabet, diz ağrıları, uyku apne sendromu, en başında bunlar gelir ve yaklaşık yüzde seksen doksan oranında bu yandaş hastalıklar tamamen geçer. Yurt dışından gelen hastalarımız ameliyattan sonra üçüncü gün genelde havaalanı, hastaneden direkt havaalanına gidip ülkesine dönüyorlar. Yani ameliyattan üç gün sonra hastalarımız uçakla seyahat edebiliyorlar. Ameliyattan sonraki ilk iki ay biz multivitamin veriyoruz. Yani bütün vitaminleri içeren kompleks vitamin veriyoruz. Daha sonrasında genelde midenin aldığımız bölgesinden etkilenen B on iki ve folik asittir. Bazen de demir. Dolayısıyla e, yılda iki kez bir ay süreyle B on iki ve folik asit vitamin takviyesi öneriyoruz ameliyattan sonra. Doğumdan sonra herhangi bir zamanda tüp mide ameliyatı olabilir. Buna engel bir durum yok. Ameliyat sırasında anestezinin verdiği ilaçlar e, sütle bebeğe geçebilir. Bu ilaçların vücuttan atılma süresi yaklaşık altı saattir. Ameliyattan altı saat sonra ondan sonra verilecek ilaçlar düzenlenerek emzirebilir.